Ya Feridun böyle dandik bir Hollywood filmine nasıl ağlarsın abicim? İşte kahraman bütün kötüleri öldürdü, masumları da kurtardı.
Evet, üstelik sevdiği kadına da kavuştu.
Mafyanın parasını cebine indirip zengin de oldu.
Tam 2 milyon dolar Teocuğum ya. Tam 2 milyon dolar. Ne kadar dokunaklı değil mi ya? Çok özür dilerim arkadaşlar ya. Adam bu kadar parayı cebe indirince çok duygulandım. Kendimi tutamadım yani ya.
Feridun'cum, programımız burada bitiyor. Kusura bakma. Yemeğini yedin, tatlı da verdik, kahveni de içtin. Arada bir mısır da götürdün. Filmini de seyrettin. Geriye ne kaldı söyle bakayım.
Tamam arkadaşlar tamam ya. Siz gidip yatın. Ben de şuraya kıvrılıp yatarım ya. Teo ben sana armağan ettiğim şey var diye dolar desenli pijamanı getirsene.
Feridun hadi abicim dışarı. Burası senin bildiğin o eski bekar evi değil. Öyle istediğin zaman kalamazsın. Hadi hadi hadi.
Evet, artık akşamları burada rahatsız edilmek istemeyen mutlu bir çift kalıyor.
Mutluluk mutluluk ya. Ağzınızdan mutluluktan başka bir şey çıkmıyor kardeşim ya. Nedir ki mutluluk? Yani bak siz mutluluğun parayla olması gerektiğini ne zaman anlayacaksınız ha? Arkadaşlar hayat bir Türk filmi değildir. Hayat pahalı bir Hollywood yapımı filmdir, tamam mı? Bir dakika kardeşim daha bitmedi ya. Hayat bir menkul kıymetler borsasıdır. Hayat bir dakika kardeşim. Hayat şu demek.
Vaktiyle söyledim sana Feridun'u bu kadar şımartma diye.
Haklısın aşkım. Yani Emine bir, Feridun iki. Yani dokun bana gibi eller hep böyle evin üstünde temas halinde. Ellerini bir çekemediler ki evden.
Emine yerli yersiz gelmez artık. Kocası bir haftadır bir fiske bile vurmuyormuş.
Hadi canım.
Tabii, sen onu bir haftadır gözüm mor gördün mü?
Doğru ya. Vallahi görmedim. Berna'cığım düzeltiyorum. Gördüm.
Emoş, ne oldu?
Ne olacak canım, süper güç Hüseyin düğmeye basmış işte.
Görüyorum Teoman, sebebini soruyorum. Gel Emoş'um.
Hüseyin benim üstüme kuma getiriyor Berna Hanım.
Aa, kuma mı? Ayol ne kuması bu devirde?
Ben de öyle diyordum. Olmaz öyle şey, ne kuması Hüseyin diyordum. Daha cümlemin sonunu bitirmeden noktayı koydu.
Ben tahmin etmiştim zaten. Yani o canavara bir kadın yetmez. Hani biri iyileşirken diğerini dövecek ki canı sıkılmasın adamın.
Teoman'cığım, Emine bu halde eve geldiği zaman senin konuşmanı yasaklıyorum.
Peki sustum.
Ben bir daha o eve gitmem Berna Hanım. Kumayla aynı evde yaşayamam ben.
Oldu Emine Hanım. İstersen kuman gelsin bizde kalsın. Sen de git evinde rahat rahat kal.
Teoman dedim.
Tamam sustum.
Üstelik de getireceği bir pavyon kadınıymış Berna Hanım.
Ya o zaman o kesin burada kalsın.
Teoman! Tamam hayatım, ben şimdi mutfaktan sana buz getireyim. Rahat rahat konuşalım seninle.
Geçmiş olsun. Ya Berna'cığım bizim hayatımız böyle dayak yiyen kadınlara pansuman yapmakla mı geçecek?
Hayatım, kadın bizi kendine yakın buluyor, bize geliyor. Nereye gitti?
O zaman Berna bizim acilen Emine ile Hüseyin'i adliyeye havale etmemiz lazım. Eğer bunu yapmazsak yarın öbür gün buraya iki kadın gelecek. Bu da 4 tane mor göz demek. Ve bizim buz yetiştirmemiz için bir buzdolabı da almamız gerekecek.
Tamam hayatım, ben bunu şimdi onunla konuşurum. Sen yeter ki bu hesapları onun yanında yapma.
Şuraya bak ya. Ev ev değil, ağlama duvarı sanki. Hüseyin dövüyor, sabaha kadar biz uyuyamıyoruz. Şimdi birazdan da Feridun gelir. Al işte sana tam püsküllü bela. Ne oldu Feridun?
Moralim çok bozuk ya.
Ne güzel işte. Ne oldu?
Ne oldusu var mı kardeşim ya? Ne oldusu var mı? Ham petrolün varil fiyatına 1.2 dolar zam gelmiş ya.
Hay Allah. Bak şimdi görüyor musun, benim de moralim bozuldu. Ben de akşam eve giderken 2 varil petrol alayım diyordum.
Sana acıyorum Teocuğum. Yani küresel ekonomiye karşı bu kadar kayıtsız ve duyarsız kalman beni perişan ediyor abicim ya.
Bak Feridun, ben sadece şu anda üzerine kuma getirilen kadınlar konusunda duyarlı olmaya çalışıyorum. Ha, senin üzerine de kuma getirilmediyse lütfen git başımdan.
Abicim versene çayımı ya. Ya bıraksana kardeşim.
Sağ olasın Emoş'um.
Ay çok üzüldüm Emoş. Aynı gece hem dövdü hem de üstüne kuma getirdi öyle mi? Bari birini yapsaydı. Yok daha getirmedi ama getirecekmiş öyle dedi. Meseleye bir de iyi yanından bak. Ya kocan zengin olsaydı?
Ay ne olurdu zengin olsaydı Serpil?
Ay ne olacak canım? O zaman kocasının servetini kumasıyla paylaşmak zorunda kalacaktı.
Serpil sen biraz susar mısın? Emoş'um sen de ağlama artık.
Ay yavrularım, onların ne günahı vardı ki?
Bak Emoş'um, eğer bu Hüseyin eve ikinci bir kadın getirmeye kararlıysa sana yapacak iki şey kalıyor.
Neymiş onlar Berna?
Ne? Ya eve gidip o kadınla yaşayacak ya da boşanacak. Çok basit değil mi Emoş'um? Hadi seç birini.
Ben boşanırsam nereye giderim Berna Hanım? Nasıl geçinirim sonra? Köyüne gidersin. Hatta ben de gelirim. Sizin köy ağası bekar mı?
İyi günler Emine Bacı nerede Berna yenge?
İçeride.
Buyur Emine Bacı, kağıt mendilleri getirdim. Şimdi bol bol ağlayabilirsin artık.
Emine artık ağlamayacak İdris'ciğim. Çünkü şimdi bir karar verecek ve uygulayacak. Değil mi Emoş'um? Hadi bakalım. Eve mi, mahkemeye mi?
Ben boşanamam Berna Hanım. Ne de olsa benim kocam, çocuklarımın babası.
O zaman kumaya razısın demektir Emoş'um. Al, bol bol ağla.
Uy, bir kumadan ne olur ki Emine Bacı? Köylük yerde tek kadınla olur mu da?
Burası köy yeri değil İdris. Öyle bile olsa bu kadın haklarına aykırı. Zaten yasal da değil. Yani kanunlara da aykırı.
Bence yasalar değişmeli. Madem erkek bir kadın daha alabiliyor, kadın da iki zengin erkekle evlenebilmeli ki adalet yerini bulsun.
Tamam, susun. Emineciğim, sen konuş ki bir çözüme ulaşalım.
Boşanmam ben, boşanamam.
Eminim şu anda boşanmam ben, boşanamam ben diye tutturmuştur abicim.
Allah Allah. Bırak abicim artık şu küçük meselelerle uğraşmayı ya. Bizim Emine'den daha önemli işlerimiz var Teo.
Şu anda benim en büyük meselem Emine'nin aile hayatı Feridun. Yani ev kadın sığınma evine döndü diyorum, anlamıyor musun?
Kadın sığınma evi mi? Aslında bu ekonomik krizde görülecek en iyi işlerden biri ha Teo'cum. <laughs> Hemen hesaplayayım. Her gün parasızlıktan 10 aile yıkılsa...
Ya Feridun kes abicim şunu, çık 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 bir akıl versene.
Tamam be abicim, ne akıl vereceğim sana ya. Sen bataklığı kurutacağın yerde gidip sineği öldürmeye çalışıyorsun.
Nasıl yani?
İşin köküne inmelisin Teo. Yani asıl meseleye. Yani Hüseyin'e.
Hüseyin'e mi?
Evet Hüseyin'e diyor ama ya başka çaremiz yok. Birinin gidip Hüseyin'le konuşması lazım.
Ya Berna sen anlamıyor musun? Bu adam sadece yumruklarını konuşturan birisi.
Teo'cum ne ya, korktun mu yoksa?
Hadi oğlum ne korkacağım be. Ben sadece kavga etmek istemiyorum o kadar.
İyi de başka çaremiz yok. Emine Hüseyin'le boşanmaktan korkuyor. Belki Hüseyin'e hani Emine seni çok seviyor, başka bir kadınla paylaşmak istemiyor gibi böyle abartarak anlatırsak vazgeçebilir.
Evet, Berna haklı.
Sen gidip konuşsana Feridun. Hem senin ağzın laf da yapar.
Ben mi? <laughs> Benim ne işim var kardeşim? Emre'nin işvereni ben miyim?
Ne o? Korktun mu Feridun'cum?
Korkmak mı? <laughs> İlahi ediyor ya. Ben korkar mıyım abicim? Ben sadece elimden bir kaza çıkacak diye korkuyorum.
Var ya, size gidin erkek erkeğe konuşun dedim. Siz de birbirinizden korkak çıktınız. Siz burada oturun, ben konuşurum.
Ya Berna ne yapıyorsun Allah aşkına?
Gidip o Hüseyin'e kuma getirmek ne demekmiş onu göstereceğim.
Bir dakika Berna'cığım. Şu an bilincin yerinde değil. Çok kızgınsın ve ne yaptığını bilmiyorsun.
Olabilir ama en azından sizin gibi ödlek değilim.
Kimse bana ödek diyemez.
Bravo Teo.
Sana da diyemez Feridun.
Evet, bana da kimse ödlek diyemez.
Gidip şu adamla hemen konuşalım.
Hemen konuşalım abicim, hemen konuşalım. Ben ararım.
Ya dur Berna'cığım dur Allah'ını seversen ya. Feridun gidelim abicim Hüseyin'e alalım karşımıza. Bak kardeşim diyelim. Bir daha kuma getirmekten bahsedersen ya da bu kadına el kaldırırsan karşında bizi bulursun diyelim.
Evet. Ona buranın dağ başı olmadığını gösterelim Teo.
Gerekirse patlatın iki tane, aklı başına gelsin.
Tabii canım.
İki tane yetmez abicim, iki tane yetmez. Saydırmak lazım.
Hüseyin, Hüseyin, Hüseyin.
Beni aramaya geldi Berna Hanım. Gitti deyin, yok deyin, intihar etti deyin.
Açma açma. Evde yokuz, çalar çalar gider ya.
Hani korkmuyordunuz?
Yok canım ne korkacağız Allah Allah. Aç aç aç.
Evet ya. Aç bakalım ne istiyormuş bu Hüseyin.
Açsanıza be! Kimse yok mu orada? Nerede?
Kim?
Kim olacak Emine?
Ha Emine. Emine gitti.
Nereye gitti?
Vallahi bilmiyorum ama herhalde şu anda kendisini Boğaz Köprüsü'nden aşağı atıyordur.
Bir atlasın! Bir atlasın öldürürüm onu!
Hüseyin Beyciğim, bizim sizinle konuşmak istediğimiz bir konu vardı.
Ama acelesi yok Hüseyin kardeş. Yani sen istiyorsan önce bir köprüye bak gel. Ondan sonra konuşuruz.
Yok yok, acelesi var. Buyurun sizi şöyle alalım. Siz de geçin arkadaşlar. Ne olmak ister ki? Yani kadın
Bunlar ne Emine bacı?
Bu Hüseyin, bu da kumam. Sembolik de olsa
sabahtan beri hüngür hüngür ağlıyor.
hüngür hüngür ağlamakla sinirimi atamayacağım İdris Efendi.
Ne yapacaksın bu kirayla Emine bacı?
Görürsün bak. Sembolik de olsa sinirimi boşaltmam lazım. Yakacağım onları.
Yapma Emine bacı, olur mu öyle şey? Her tarafı yakma. Oğlum.
Seni de yakarım dedim, bırak.
Yapma Emine bacı, yangın çıkarırsın da. Yapma Emine bacı ya.
Bırakın beni. Bırakın. Bırakın dedim size. Alın işte, alın.
Yapma ya.
Alın.
Ben olmasam yakacağı değil Emine bacı ya.
Alın işte. Alın. Yakacağım, bırakın beni. Yakacağım, yakacağım onları. Yakacağım, yakacağım.
Ne? Boşanmıyor.
Hüseyin'le de doğal olarak konuşulmuyor. Yani bu durumdan kurtulmak için bir şeyler yapmak lazım. Düşünelim abicim.
Çok basit. Emine'yi kapının önüne koyarsınız olur biter abicim.
Olmaz. Ona da Berna izin vermiyor.
Allah Allah. Bak gördüğün gibi çözümün önünü tıkayan yine kadınlar ya. Ya bunların inadı yüzünden harcadığımız vakitte biz kaç milyon dolar kazanırdık biliyor musun sen?
Bir dakika, bir dakika. Ne dedin sen?
Onların inadı yüzünden dedim.
Hayır, hayır. Ondan önce ne dedin?
Çözümün önünü tıkayan yine kadınlar dedim.
İşte bu abicim, işte bu. Aklıma bir şey geldi Feridun. Belki bu sefer başarırız. Bak şimdi dinle beni.
Tamam Teoman'cığım, yani Emine'nin kumasıyla konuşmak çok iyi fikir de nereden bulacaksınız kadını?
Ya Emine, senin ağzından bir pavyon kadının lafı mı ne çıkmıştı? Bu kadın gerçekten pavyonda mı çalışıyor?
Evet öyleymiş. Adı da Pırıltı mıymış ne? Adı patlatınca yuva yıkan kadın ne olacak?
Ya Emoş sen merak etme. Ya biz ona gözdağı veririz. Pulunu pırtısını hatta pırıltısını toplayıp gider.
Hangi pavyon demiştin Emoş? Adı ne?
Ne bileyim ben. Hani şu cadde üzerinde var ya bir tane.
Aa! Prens Gece Kulübü ya. Teocuğum hani sen bekarken giderdik ya hatırlıyor musun?
Teoman'cığım sen artık evli bir adamsın. Öyle pavyona mavyona gidemezsin. Feridun gitsin.
Evet, Berna haklı Feridun'cum. Yani bana artık öyle yerlere gitmek yakışmaz. Sen bu işi tek başına halledersin.
Yok ya. Ya Hüseyin de orada olursa?
Yok canım, yani sen de zaten böyle gitmezsin ki Feridun. Senin biraz tipinde oynarız, tanımaz seni. Sen de alırsın kadını bir köşede konuşursun. Evli bu adam, bırak peşini falan dersin.
Yok ya. Sizin için söylemesi kolay tabii. Ben oraya yalnız başına gitmem arkadaş.
Gidersin Feridun'cum.
Gitmem.
Gidersin, gidersin.
Gitmem ya.
Gidersin.
Allah Allah gitmem.
Ya gidersin.
Gidersin.
Feridun Bey söyleyin ona kocamın peşini bıraksın.
Tamam Emoş söyleriz tamam.
Eğer eve gelecek olursa Emine seni paralarmış deyin. Baratebildiğimi de söyleyin ona.
Tamam be kardeşim söyleyeceğiz Allah Allah. Ü anam be. Ü. Ü. Hazırız kardeşim gel bakayım.
İyi, ben de yemeğe bakayım.
<laughs>
Tamam.
Bak Teoman'cığım, eğer pavyonda başka kadınlara bakarsan gözlerini oyarım. Sadece pırıltı denen kadınla konuşacaksın, o kadar.
Berna'cığım saçmalama, gözünü seveyim ya. Bu tipteki adama hangi kadın bakar? Sadece konuşacağız, geleceğiz. Hazır mısın abicim? Hadi çıkalım. Kaç lira para var sende?
Anam hazırız be. Vallahi bir 10-15 milyon kadar var.
Ne biçim konuşuyorsun Feridun? Hemen havaya girmişsin.
Pardon be abicim ne be alıştırıyoruz kendimizi.
Ne kadar para var?
10-15 milyon.
Berna, sende biraz para var mı? Para lazım abicim, orada pavyon. İçki miçki ısmarlayacağız.
Haklısın be anam.
Yavaş. Berna bu ne ya? Balık ekmek yemeye gitmiyoruz güzelim. Allah Allah, ver şunları bana. Pavyona gidiyoruz, pavyona. <laughs>
İyi de ne yapacaksınız o kadar parayı Teoman?
Kadını masamıza çağırmazsak nasıl konuşacağız Berna?
Parayla mı çağrılıyor sanki?
Bu. <laughs> Ya Teocuğum, şu Berna'yı da bir gün götürelim pavyona ya. Çok cahil kalmış yazık. <laughs>
Feridun haklı. Bir gün ben de göreyim şu pavyonunuzu.
Kapasana çeneni, ne yapacaksın? Hayret bir şeysin. Berna'nın pavyonda ne işi var? Hadi yürü gidelim, Hüseyin gelmeden kapalım şu kadını.
Ya Teocuğum eminsin değil mi ya? Allah Hüseyin bizi o pavyonda görürse, hele hele o kadın yanında görürse, yani pavyondan cenaze arabasıyla çıkarız söyleyeyim ha.
Ya Feridun'cum tanımaz be güzel kardeşim, tanımaz. Ben bile kendimi şu halde tanıyamıyorum. Hadi yürü.
İyi bana.
Hadi kolay gelsin. Yolunuz açık olsun.
Mis gibi.
Allah'ım inşallah yüzlerine gözlerine bulaştırmazlar. Emoş! Saat sabahın kaçı, bunlar hala gelmedi.
Aa, aşkım sen uyandın mı?
Uyumadım ki. Bu saate kadar sizi bekledim. Ne o yanağındaki?
Canım yanımda ne var ki, bir şey yok.
Teoman, siz pavyona gitme amacınızı biraz aşmışsınız. Çok içmişsin. Ayrıca yanağında da ruj lekesi vardı.
Sevgilim bak, vallahi billahi açıklayabilirim yani. Beni şey öptü. Emine'nin kuması var ya, Pırıltı Hanım.
Pırıltı ha?
İşte Pırıltı bu.
Merhaba şekerim.
Ne işi var bu kadının burada? Konuşmadınız mı kuma meselesini?
Konuşacaktık, konuşacaktık ama laf bir türlü oraya gelmedi biliyor musun? <laughs>
Yani biz de konuşamadık, getirdik sana, al sen konuş. <laughs>
<laughs> Ne konuşacağız hayatım?
Oturalım gel gel.
Gel, gel Teoman'cığım. Önce biz seninle bir konuşalım. Tatlım.
Feridun, Feridun yardıma ihtiyaç var abi, gel çabuk.
Bensiz de hiçbir şey işini yapamaz biliyor musun Pırıltıcığım?
Keyfine bak şeker.
Otur bakayım sen şöyle. Otur otur pırıl pırıl burada kal, tamam mı? <laughs> Kapatayım da cereyan yapmasın, üşürsün.
Hemen bir açıklama istiyorum Teoman. Ne bu samimiyet?
Bir dakika Berna, açıklayabilir.
Aramışsan aramıyor, aramazsan.
Günaydın.
Günaydın şeker.
Siz kimsiniz?
Ben fırtınanın oradan oraya savurduğu limanını arayan bir gemiyim şeker.
Ne kadar da uzun bir adınız varmış.
<laughs> İlahi şeker. <laughs> Aha, evin eşyaları ne kadar güzelmiş böyle.
Buranın bütün eşyalarını Berna Hanım seçti.
Berna mı? <laughs> O da kim?
Berna'cığım, Hüseyin bu kadının kendisiyle evleneceğini sanıyor, anlasana.
Evet, bu kadınlar her gece birisiyle evleneceğini sanır Berna.
Ama bu o kadının seni niye öptüğünü açıklamaz Teoman.
Ben de kocasının oradan oraya savurduğu bir zavallıyım. Limanını arayan gemi hanım.
Ne şeker şeysin sen ayol.
Biliyor musun kardeş, kocam üstüme kuma getiriyor. O kadını bir bulsam paçavra gibi yer bezi yapacağım.
Yap şekerim yap.
Şimdi içeri gidip o kadınla konuşacağım Teoman. Dua et Emine'nin meselesi hallolsun. Yoksa elimden çekeceğim var.
Tabii hallolacak Bernar'cığım. 300 milyon harcadık.
Ne? 300 milyon mu? Paranın hepsini harcadınız mı?
Yok canım, ne alakası?
Oh, seni öldüreceğim Teoman.
O kadını bir yakalayayım, tuz ruhuyla bir güzel ovalayacağım. Geriye bir tek kemikleri kalacak. Mahvedeceğim onu.
Et şeker.
Pırıltı Hanım, size bir çift sözüm var. Günaydın Emoş.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi bu kadın benim kumam olacak olan pırıltı kadın mı?
Ay ne kuması ayol?
Geberteceğim seni. Geberteceğim seni.
Sen kapıya bak abi. Sen lan. Kardeşim ne bu cıvıltı sabah sabah ya?
Sus abi sus. Yardım et, yardım et, ayrılalım şimdi.
Ya yapmayın, ne yaparsınız? Siz hadi bakalım. Yapmayın ya.
Ne oluyor burada?
Beni öldürmeye çalışıyorlardı kocacığım.
Bak hala kocacığım diyor, parçalayacağım seni.
Sen öyle diyordu canım, aldırma.
Bırakın beni.
Senin ne işin var burada?
Bu adamlar beni buraya zorla getirdi Hüso.
Zorla mı? Aa, yalanın da bu kadarı yani.
Bırakın beni. Bırakın beni, yolacağım.
Kes! Ne demek oluyor bu?
Asıl sen kes. Bu mu bana tercih ettiğin kadın? Yazıklar olsun sana verdiğim emeklere.
Sen çekil Emine.
Sana saçımı süpürge ettim. 2 tane çocuk büyüttüm. Bana bunu da mı yapacaktın?
Kafayı yedi.
Bana bak Hüseyin. Şimdi seçimini yap. Ya o ya ben.
Seçmezsem ne olur?
İşte bu olur.
Bir dakika, bir dakika. Hüseyin.
Evet.
Sen evli miydin?
Evet.
Alçak adam. Bir daha bizim mekana uğrama.
Aşkım, böyle yumruk atabildiğini daha önce niye söylemedin?
Ben de bilmiyordum ki.
Gonca gülüm, ben senin üzerine gül koklar mıyım? Hadi gel evimize gidelim.
Vay, İnanmıyorum ya. Emine'nin yumruğunu gördünüz mü?
Asıl önemli olan senin görmüş olman Teoman'cığım. Çünkü bir daha pavyona gidersen ne olacağını yakından öğrenmiş oldun.
Vallahi hiçbir şey anlamadım. Ne olurmuş?
Al benden de o kadar, ben de anlamadım ha.
Ne olur?
Aşk olsun be Gonca gülüm. Ben senin üzerine hiç gül koklar mıyım? Ne oluyor ya? Oh.
Bu inadı.